SURVİVORDA Birleşme Partisi'nden önceki o büyük ödül. Yarışmacılar duyunca heyecandan küçük dillerini yutacaklardı. Peki ama herkesin bu kadar çok sevindiği, uğruna ağladığı ve gözyaşlarına boğulduğu bu ödül ne? Acun Ilıcalı dev sürprizi verdi. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da birkaç gün içerisinde Birleşme Partisi'ni izleyeceğiz. Ve Survivor'ın bu sezonunda reytingler oldukça düşük olduğu için Acun Medya her seferinde daha yenilikçi ve değişik fikirlerle bu durumu toplamaya çalışıyor. Ve işte bugün de bunlardan birisi. Acun Ilıcalı Birleşme Partisi'nden önce yarışmacılara bir sürpriz açıkladı. Ve bunu açıklayana kadar da yarışmacılara bin dereden su getirtti. Fakat ondan sonra yarışmacılar ödülü açıklayınca ağlayanlar, çıldıranlar ve gerçekten kendini kaybedenler oldu. İşte herkes burada şunu merak etti. E acaba bu ödül ne? Ki yarışmacılar bu kadar yükseldiler. Bu ödül çok büyük ihtimalle ailelerle ilgili bir ödül. Çünkü yoksa hiçbiri araba için, ev için bu kadar çıldırmaz. Hadi sevinseler de ağlamazlardı. Büyük ihtimalle ödül şöyle olacak. Birleşme Partisi'nde ailelerinden bir kişi de onlara katılacak. Ve yarışmacılar bu yüzden bu ödüle aşırı derecede sevindiler. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence yarışmacıların aileleri bu kadar erken gelmesi haksızlık mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.